Ömür dediğin yolda
Onda iki tane kadın bir benim ekmeği yetiştiremezdi. Ekmeği olsun, işim olsun kurardım. Benim orada komşu emmisimin oğlu vardı. Dedi ki rahmetli. Bahar dedi, kızım dedi. Senin ayağın ucu iş vuruyor dedi. Maşallah nasıl yetiştiriyor bu çocuklar bir yandan, öte bir yandan. Davar mal bir yandan dedi. Bu aleciye gideceğim, sabah ekmek yapıyor dedi. Evvel dedi, lambanın ışığında ekmek yapardım. Bunu da çalışırdım. Hani Allah'ın olmasına bildiğim kadar yatayım, kalkayım, namazımı kılayım. Allah'ıma şükür diyeyim. Ne yapayım? Kurban olduğum Allah'a zayi olmasın, bilenlerden etsin. Çok şükür. Babamın rahmetli, şey, kayınbabam rahmetli ölmüş. İki tane avradı varmış. Avradı biri hamile kalmış. Ondan, ondan sonra demiş ki ne eşe demiş, ben de demiş, ödeyemiyorum demiş. Bir daha vermeyin demiş, ekini biçmezsen demiş, atar gidersen demiş, hakkımı helal etmezmiş. Kırk dönüm yeri kadın yalnız başına orayla biçmiş. Kırk dönüm yeri. At arabasıyla geri geldik. At arabasıyla geldik. Evvel at arabası vardı. Kimse kimseyi tanımıyordu. Eşya da eşya, hiçbir şey yoktu. Eşya yoktu.
Kilim milim yok muydu? Kilim battaniye.
Bir sandığımız vardı. <laughs> Bir sandığına geldik.
İçinde ne vardı?
Şimdi Allah'a şükür hepsi var.
Yok yok. İçinde ne vardı? Sandıkta ne vardı?
İçinde de işte dürü vardı o zaman. Dürü dağıtırlar diye tergi, mürgü, tergi örürlerdi. Atlara takarlardı. Çorap örürlerdi, çorabı, murabı kollardı. Sırtından çıkan elbiseni onu kollardı sandığa.
Ee, bir şey yok diyorsun ya.
Ee, bizler öyle biçilecekti.
Dur.
Allah'ın geldi de Allah verirdi. Oo, benim adam askere gitmiş. Askere gidince de hanımı kaçmış. Ana da biraz çalışma etme yok. Normal. E gelince işte topladım. Orada oturmuş. Bir tanesi demiş ki seni evereceğim demiş. Adamı yedi sene evereceğim diye almış koymuş. Ondan sonra da evermemiş, kızını vermemiş, başkasına vermiş. Adam da tutmuş, başkasına verince demiş ki beni, beni aldattı demiş. Allah da aldatamam demiş. Çıkmış gelmiş. Ondan sonra evlendi, öte etti. Ama o adam battı gitti. Ne mal kaldı, ne davar kaldı, ne öte kaldı. Evine de ateş düştü yandı. Biz de kız kaldı çile çektik, evlenince de çile çektik. Allah'ın bu ne? Ben Kuşadası'na gittim de adamlar hayret kaldım. Teyze, Bahar teyze diye sen diye çalışmışsın diye kendini yememişsin diye. Öyle çalışmışsın ondan yaşadın diye.
İşte ben orada.
Ama iyisin maşallah canım.
Ya Allah'ın bugüne şükür.
Gene iyisin ya. Gene iyisin ya.
Benden diye şeker tutulan beyniz de çok iş var. Şeker tutulanlar hep kafayı salladı gitti. Ben verdim. Muhat oldum. Büyük oğlum iki seneliydi şeker hastalığına yakalandı. Eve giderdim yukarı oraya sarı bedene. Burada ne malımı katardım, öteye katardım.
Neye vermeli?
Doğru oradan geri gelirdim, geri giderdim, suya giderdim.
Harcanıp gidiyor.
Görü gördüm, çapa yapardım.
Ömür dediğin
Kendime gele yakın. Yakın oraya.
yolda kalan
Ya hele günlerimiz geçti ya. Aleçiğin içinde ama şimdiki cahiller çok bozuk çıktı.
yürüyen
Açık, saçık.
harcanıp
Büyük saymıyorlar, küçük saymıyorlar.
Hep öyle, hep öyle şimdi.
Evet. Hem de biz de, babam rahmetli yanına bacım gelirdi de. Çocuğu damın arkasına koy gelirdi. Ama ana, şey, babam görmesin, annemler görmesin diye. Anam giderdi, alır gelirdi. Hindikiler cepemde gezdiriyor. Sen, sen benim yalnız yazdın. Ama çocuk düşecek karlarını tutuyorlar. Burayı tutuyorlar.
<laughs>
Ne kötü günlere kaldık ya.
Ya,
Büyük küçük yok. Birisine de o zaman bir büyüğün bir erkeğin önü geçmez, getirirler miydi? Saygı var. Yarın o adam getirecek, geçmem. Adam geçti biz ondan sonra getir. Hindikileri yapar mı? Çok kötü, çok. Allah hayırlısını versin ya, eski durumları bunu saygılıydı. Ora, büyük de biliyorlardı, küçük de biliyorlardı. Evlere varıp geliyorlardı, şimdi yok.
ya.
Öyle günler. Şimdi yemek, şeyler adım getirir, ne yediğin yediğin hep ilaç. Az basıyorlar ilacı, basıyorlar, kanser niye çoğaldı? Hastalık niye çoğaldı? Evvelkiler pişiriyor, taşırıyordu, kendilerini. Ekmek gittik miydi, vurdu, vurdu, kovardı aşağıya. Şimdi ekmek kokuyor mu? Kokmuyor. Ete yediğin Allah çerçek mi boğazdan hırpadan duruyor ya. Soğukla koydum da şey atıyorlar bunun içine, yemiyor. Evvelki günler, evvelki günler sağlığı iyiydi. Şimdi hepsi bolaldı, dert bulandı. Biz bilmedik. Burada köy yerde zillerdik ne. Büzmece, tığ'a, öte. Ondan sonra bir Ömer hastalandı, aynı geri götürdü, aynı hastalar tuttu. Hacettepe'sine götürdü. Bizimkiler doktor kaç sene çocuğun oldu dedi, beş sene dedi. Alışmışsınız niye getir, getirdin bu da öyle dedi. Ama büzmece tığ'a geldi, on beş yaşında geldim. Üç ay salmadı. Konuşturmazlardı. Şimdi hepsi yapıyor. Getiren kendi geldi adam. Ben evlenen adam o geldi geldi. Getirmemiş, kimsesi yoktu. Aldı geldi. Bizim günümüzde ne vardı ya, bir şey yok. Şimdikilerine bakayım da.
Ne çileler çektik, ne çileler. Yap. Gece sabahçı ekmek yap. Aleyçiklerde. Sabahına kat çapa yap. Bir yer, bir avrat yirmi dönüm yere kertik. Motorla zepse götürdük amana. Çoluk çocuk vardı. Ben ne günler çektik. Tabii ne yapacağız şimdi. Ve bizim bunların masrafı da fazla oluyor, çeşit fazla. Biz masraftan geçtik, öteden geçtik. Allah bir, bir hancap kilimleri verdi, ondan gelirdiler. Arayayım tabii Allah Allah. Ve ben böyle zaten şey ettim de bir yere görevde bacım vardı, öldü de. Oraya gittim. Çok dul avratlar şöyle toplanmışlar. Diyorlar ki her diye, hep diye, oğlan diye şeyi alıyor diye, eline diye, telefonu alıyor konuşuyor. Gelin telefonu alıyor konuşuyor diye, kız konuşuyor diye. Ben de şurada kalayım diye. Hiç olmazsa diye, her ki ölmeyince bir topa sümük olaydı yanımızda duraydı diye.
Değil mi?
Tabii ki ev yine oranta oranta. Orantana Allah'ı geçiyor da cahillere vallahi geçmiyor. Geçmiyor. Elerdik. Bulgur elerdik, cet ceşlerdik. Bundan o şey, onu buğdayla elerdik. Yıkardık. Altına yığılırdı. Onu elerdik. Ekmeği yap, aşağıda kokusu alır. Gidin şurada yap, dışarı koku yok. Neden bu? İlaç. İlaç. Gençlerimiz de ilaç avlu yedi. Evvelden gençlerimiz kalp bilir miydi? Şimdi ne oldu? Kalp krizi geldi. Hadi gidiyor, hadi gidiyor. Bir de soğula koyduğum ilacı verdiler ya hastalıkta.
Bayramım yok allı güllü, seyranım yok uzun yollu.
Ondan sonra gençlerimiz çok öldü. Kaynam vardı, o da bir sene durdu, öldü. Başka aklı varsa bir adamı yoktu adamı.
Bayramım yok allı güllü, seyranım yok uzun yollu.
Ne? Kurban olduğum Allah yeri dedi, yeridik. Yeridik. Çalışırdı. Kendi şeydi ama çok çile çekmiş.
Garip duruşundan belli, dertliden dert sorulur mu?
Dizlerinden çok perişan oldu. Ya çok perişan oldu. O günler nereye yediğin içtiğin yavan insan yağlı yerine geçerdi.
Sorulur mu?
Şimdi bir şeyin tadı yok. Şimdi evlatlara bir şey diyemiyorum ki. Ne. Ana baba bir şey dese hep karşılıyorlar. O zaman öyle demek yok. Şuradan gelirken baktım baban geliyor, anan geliyor. Hemen ayağa kalkarlardı. Şimdikiler ayağa kalkar mı? Bir bardak suyunu bile vermez. Kalk kendine git. Benim anamın rahmetli vardı. Dedi ki kızım dedi, kapınızı kilitleyin dedi. Kuş çalısız olmaz, yol derisiz olmaz dedi. Kapınızı açık koyman dedi. Açık koyman. Elimizden geldikçe biz de büyükleri, cahillere öğüt veriyor ya. Tutan var, tutmayan var.
Otuz tane torunum var. En çok kız yok, yok. Oğlan hep. Ben de onların yerine <laughs> koyayım. Ne yapayım? Canları sağ olsun. Allah acılarını göstermesin. Dört gözüne versin. Cümlenin evlatını.
Amin.
Anasız babasız kimseyi kovmasın. Yetim zor. Çok zor yetim. Yanımda bir yetim büyüdü de. Oy, oy. Büyüklü küçüklü düverlerdi. Anası atmış gitmişti. O aklıma düştü bir fena oluyor. Rahmetli biraz elin avına pek bakardık hocam da. Beni düverdi, bir aksileşti. İlle o çocuklar vardı, bunlar çık git dedi. Ben de dedim, ebe yok, dede yok. Çıktım gittim, bu çocukları öldürürler. Nereye gideyim? Sopayı yedim, girdim o çocukları. Ondan sonra deste yapardık. Buraya getirirdik. Sözüm yapan hayvanı şeyle, karıyla, karıyla getirirken buraya harman yerine yıkardık. Ondan sonra düverle sürerdik. Düverin üstüne dön baban dön, dön baban dön. Allah yiyecek yok, içecek yok, böyle zepse bilse bol değerdim. Su yoktu, su gelenden sonra millet ilerledi. Harman yel esmez, şimdi ne var? Cece getiriyor kapağı döküyor, cece getiriyor kapağı döküyor. Çıra yakarlardı, şurada şöyle bir yuvaları vardı. Orada çıra. Sonradan lambaya düştü. Lamba. Ben yazdım size yalan gelir, yukarıda bağ adamında oturdum. Altı sene bir lamba şişesi tuttum. Altı sene. Patlatmadan, kırmadan. Şimdi gene ka, kaşın ne varsa çatır çatır. Kırıyorlar.
Kaman Medya, sizin sayfanız.